Arkadaşlar selam.
Harika.
Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda önceki videoda sorduğunuz soruları cevaplandıracağız. Onun için çektiğimiz ikinci bir video olacak bu. Değil mi İsmail?
Aynen öyle.
<laughs> Değil mi? Aynen. Ay, sorulara başladım ya direkt.
Aynen öyle.
Beklemeye gerek yok.
İlk soruyla başlayalım o zaman direkt bence de. Bir tane arkadaşımız sormuş. 4 tane soru sormuş. Allah razı olsun. İlk soruyla başlayalım. Hangi hocalardan AYT'ye çalışıyordunuz diye sormuş.
Hangi hocalardan çalışıyorduk? Ben direkt düşüneyim. AYT Mat için tabii Eyüp zaten herkesin bildiği şey şu neydi o? Bıyıklı matematik.
Bıyıklı matematik. İyi miydi o?
Bıyıklı matematik ya
Ben hiç izlemedim.
Ben de hiç izlemedim.
nasıldı biliyor musun? En son integral türevi izledim ondan. Çok güzel basit anlatıyordu. Videoların hepsini bitirdim. İntegrali öğrendim. Sonra soru çözmeye başladım. Öyle bir şeydi.
Hmm.
Hani basitten alıyordu. Seviyeyi kendim arttırdım sonra.
Temelden başladım.
Aynen.
Ben de şeyi izledim. Neydi? Gözlüklü, sakallı.
Tunç.
Değil. Tunç Kurt değil. Tamam, ben de Mert Hoca'yı izledim.
Oraya Mert Hoca Bir saat sürüyor.
Mert Hoca çok iyiydi. Eyüp Bey çok iyiydi. Ama Eyüp Bey bence herkese hitap etmeyebilir.
Etmiyor etmiyor. Hep herkes değil.
Eyüp Bey. Bir de Eyüp Bey'i izlemek için böyle şey yapacaksınız. Yani sıkılmayı göze alacaksınız biraz.
Full focus. Onu izlemeniz lazım.
Aynen. Mesela onun soruyorum şeyi var, playlisti var. Sıkıcı. Allah var sıkıcı.
O soruyorum bayağı iyi ama. Hani ben ondan soru öğrendim.
İyi, çok iyi ama mesela onu ben şey yaparak yapıyordum mesela. Oradaki soruları çözmeye uğraşmıyordum. Sadece dinliyordum.
Bir de bence o sorular yani konuyu öğrenirken izlenmemeli. Hani bütün konular bitecek sonra sınava yakın zamanda izlenmeli.
Evet.
O yüzden
Yani şu an izlenmemeli
Yani mantıklı olabilir ya.
şu an
bence ya.
Daha aynen. Şu an
Hiç gerek yok yani.
pek bir yararı yok.
gerek yok bence de. Şu an sadece konuyu izleyin. Geometrisini izleyin. Eyüp Bey'in geometrisi çok iyi. Bir de geometri için şey çok meşhur bir adam var.
Kenan Kara.
Ha, Kenan Kara.
İşte AYT'nin Kenan Kara.
Kenan Kara. Tamam, o adam çok iyi.
O adam piri bence ya. Ben adamla öğrendim geometri.
Aynen, o adam çok iyi anlatıyor. Fizik için ben fizikle Barış var aynen. Fizikle Barış.
Fizikle Barış değil mi? Barış da fizik.
Barış da fizik
Barış'la fizik.
Hangisi?
İkisinden biri.
O adam mükemmel. Hem videoları kısa anlatıyor
Aynen, o adam çok iyi.
sanatıyor.
Ama şu an mesela zamanınız çok var ya, bence şey izleyebilirsiniz. Daha uzun. VIP fizik.
Akın, Aykın, bir Aykın,
ama çok uzun anlatıyor ya.
Uzun anlatıyor.
şey Aykın.
Bazılarını sıkabilir. Hani temelden almak istiyorsanız bence diğer fizik okey gayet.
Aykın neydi? Adı neydi?
Özcan Aykın.
Özcan Aykın ha.
Ha, Özcan Akın doğru.
O da çok iyi.
Özcan Aykın var.
Özcan Akın da çok iyi.
Özcan Aykın da çok iyi.
Biz sonradan keşfettik o adamı ya. Ben sonradan keşfettim.
Evet. Özcan Aykın bu arada şeyde çok iyi.
Ben de aynı.
Özcan Aykın modern fizikte bayağı iyi. O yüzden
Ya o senenin sonuna doğru aslında biraz daha yani.
Aynen sene sonuna doğru modern.
şu anda söylemek istedim.
Şu an dönemin başı ara tatile de yaklaşıyor aslında yani. O konuya ilerleyenler varsa çok mantıklı. VIP fizik dedik, Özcan Aykın dedik. Fizikle Barış dedik. Matematik için saydık. Kimya için ben kimya için siz kimi izliyorsunuz?
Görkem Şahin.
Görkem Şahin.
Hala şu an Kimya 101 içinde geçen Görkem Şahin izledim.
Evet. Genel kimyada izleyici.
Ya ben bilmiyorum, Görkem Şahin'i çok sevmiyordum. Uzun ama o da güzel. Ben şey izliyordum.
Senin meşhur bir adam vardı. Ben ilk yazıyordum. Sinan mı?
Evet. Ha, Sinan İhtiyaroğlu. Bak bu adam bir ben biliyorum bir de kendi biliyorum.
O ne kanka?
Çok iyi adam.
Ben yorumlarda görmüştüm direkt ya.
Evet, yorum yapan vardı. Bu adam cidden iyi diye.
Oğlum Sinan İhtiyaroğlu harbiden çok iyi bu arada. Cidden ben çok seviyordum. Bir de buna ek olarak bir de kimya bilen Hocanın çözdüğü soruları dinliyordum. Ya gerçekten Sinan İhtiyarı'ndan dinliyorum konuyu. Kimya bilenden sorularını öğreniyorum çözümünü. Sonra gidiyorum kitapları çözüyorum ve tamam, kimya benim için hazırdı. Biyolojiden de ben Fundamentals Biyoloji izledim. Selin Hoca izledim. Bir de Doktor Biyoloji izledim.
Selin Hoca.
Ben üçünü izledim, siz?
Ben Selin Hoca'yı izledim ilk başta ama sonra Selin Hoca'nın videoları çok uzun geldi bazı yerlerde, bir de çok yüzeyseldi.
Tekrarlar çok düşüyor sanki bazen, değil mi?
Aynen evet, tekrara düşüyor. Doktor biyoloji adam zaten gerçekten doktor olduğu için daha bilerek anlatıyor her şeyi.
Video içinde mi?
Ben o yüzden doktor biyolojiyi daha çok seviyordum.
Bir tık ayrıntı anlatıyor ama
Evet ama
Ama çok iyi anlatıyor.
göz ardı edilebilir.
TYT için bak Selin Hoca olabilir. TYT için 2x'e Selin Hoca çok sarar.
Selin Hoca olur.
Ama doktor biyoloji AYT'de tek geçerim ya. Ben kesin diyorum.
Bir de mesela zamanınız varsa ve gerçekten öğrenmek istiyorsanız ben Fundamentals Biyolojiyi tek geçerim. İkinci soruda konular ne zaman bitti? Bu soru için de bence erken. Şu an panik oldunuz bence bir tık. O yüzden bu soruyu sordunuz. Ama konuların ne zaman bittiği şu an için önemli değil.
Bence önemli değil ya.
Aynen.
Ya gerçekten önemli değil.
Ya Mayıs'tan önce
Çünkü ben bu dönem daha hiç 12'ye daha adam akıllı şey yapamamıştım yani.
Bir de konuların önemli olan erken bitmesi değil de tam öğrenmek bence ya.
Evet.
evet ya son 2 hafta bitirseniz bile bence şey olmaz yani.
Ben öyle bitirdim bu arada. Yani yalan olmasın, gerçekten ben öyle bitirdim.
Aynen.
Matematik hariç.
Ben de Mayıs'ta bitirmiştim herhalde ve hiçbir şey kaybetmedim.
Matematiği erken bitirdim.
Bir tane arkadaşım Ocak'ta bitirmişti, hatırlıyor musun?
Çok erken bitirenler vardı ve
Videoları. Ve sürekli deneme çözmek zorunda kaldığı için bir de
Ya o da bence zararlı ya. Öyle yapan insanlar hep sıkılıyor bir yerden sonra.
evet çok sıkıldı.
psikolojisi bozuluyor deneme çözmekten dolayı.
Aynen aynen.
Bekledikleri dereceyi yapamıyorlar öyle yapanlar.
Aynen.
Ben onu görüyorum.
Gene iyi yaptı mesela bizim o arkadaş.
Yaptı ama
Ama istediğini yapamadı. Çünkü çok önce
Kaç yaptı?
yapamadı.
bitirmişti.
Ya ona yakın yaptı. Bir şey değişmedi ya. Belki geçmişizdir.
Ya şöyle bizden çok daha iyiydi söyleyeyim. TYT'lerde bizden genelde önde oluyordu. AYT'de bizden önde oluyordu ama sonrasında çok sıkıldı. Hani adam sürekli deneme çözüyor. Bir yerden sonra yapacak ekstra bir şey yok yani.
Evet.
Çözecek bir şey bulamıyordu sonra. Gerek yok.
Bence de arkadaşlar çok şey yapmaya, acele etmeye gerek yok hiç. Ya.
Bir de 11'den eksik konunuz varsa hani 12 ile beraber götürmeye çalışın.
Evet yavaş yavaş
12 konularına ama atlamayın. 11 çalışacağım diye 12 çalışmamızı yapmayın. O yüzden 12 bitsin. Yani güncel konunuzu çalışın. Sonra 11 kalan vakitte 11'e çalışın bence.
bence de. Evet.
Kaç saat çalışıyordunuz diye sormuşlar. Kaç saat çalışıyorduk?
Şimdi okul bazılarının yorumlarını okudum ben. Benim okulum da var demişsiniz 8 saat. Eğer okulda zorunlu derslere giriyorsanız, dinlemek zorunda kalıyorsanız o derse çalışamazsınız.
Hı hı.
Bazılarında böyle oluyor. O yüzden hani sabah 8'de gittiniz, öğlen 4'te çıktınız, 5'te çıktığınızı varsayayım. Sizin eve gittiğiniz zaman yapmanız gereken şey bir saatte yemek, banyo bunları halletmek. Çünkü başka türlü vaktiniz kalmaz. Eve 5'te gittiniz diyelim. Yaydınız 3 saate bu her şeyi. Akşam 8 oldu. Hani sizin vaktiniz kalmıyor. Siz bu yıl biraz dişinizi sıkıp her şeyi kısa sürede halletmeniz lazım.
Bence bu sürede, bu dönemde 5-6 saat çalışmak idealdir. Yani ne dediniz siz?
Üstüne bence de gerek yok ya. Hani bizim okulda vaktimiz oluyordu.
Aynen.
Ben günlük 7 saat 8 saat çalıştığımı düşünüyorum. O civar bir şey. Belki bazen hani artıyordu ama gerek de yok yani fazlasına.
Arkadaşlar ben bu dönemde şey yapıyordum.
5-6 saat okey.
6 saat çalışıyordum çalışabildiğim zamanlar. Çalışamadığım zamanlarda mesela 4'e düşürüyordum, 3'e düşürüyordum ama hiç bırakmıyordum asla.
Evet, bırakmak bence de biraz şey yol açıyor.
Aynen.
Sonrasında tekrar çalışmaya başlamak.
Çok çok az baksam da bakıyordum. Hı hı.
Bence bir de günlük çalışma, yani bu kadar çalışmalıyım demek yerine haftalık bir yapacağın konuların programını yapıp
Evet.
Evet, evet.
Çok mantıklı.
ona tik atmak daha mantıklı. Ben koçluk alıyordum şey, haftada bir koça gidiyordum. Yani o olmasa da kendim yapabilirdim büyük ihtimalle. Haftalık çizelgem oluyordu. Sadece konular yazıyordu. Bitirdiğim konuya tik atıyordum. Yani ama hiç çalışma saatime bakmıyorum. Yani hatırlamıyorum kaç saat çalıştığımı tam olarak.
Evet, olayı bence de.
Yaptığına tik atmak, hani görmek nasıl ilerlediğini, bu çok daha iyi bence. Ben bir de şey eklemek istiyorum. Mesela bir ders önünüze alın, bütün konuları yazın. Yaptığınızda tik atın. Hani ilerlemenizi görün orada şey olarak, yüzdesel olarak.
Evet, o ilerleme şeyde yapıyorduk biz. Kitapların başına yapıyordum ben.
Evet, konu başlıkları var ya sıra sıra.
Mesela AYT kitabı konu başlığını bitirdim diye tik atıyordum ve bitince bir şey hissediyordum.
Karalıyordum ben üstünü böyle.
Artık üstünden büyük daha eksildi.
Evet.
Ya da yaptığınız skeçleri kopartın. Kitap incelsin.
Yani bu küçük şeyler sizin psikolojinizi iyi etkileyebilir ya.
Ben kitabı açıp inceliyordum böyle. Hoşuma gidiyordu. Oo, her yeri çözmüşüm ulan ne adamım falan diyordum.
Evet. Çözmüşüm vay be. Çok iyisin.
Kitap bitirmek iyidir.
Her dersten kaç kaynak diye diğer soru. Arkadaşlar ben önce başlayayım, hemen hızlıca bitireyim. Matematikten 3, kimyadan 2 ya da 3, fizikten aynı şekilde 2-3 arası, biyolojiden de aynı şekilde 2. 2 hatta biyolojiden 2 ama matematik 3 ya da 4 oluyordu yani. Sizin?
Ben bu arada matematikten fasikül almıştım. Yani çoğu dersi fasikülünü çözdüm. Ay, fasikül bana mantıklı geldi.
Bence fasikül daha mantıklı yani.
Biraz ağır ilerliyor ama iyi ilerliyor değil mi?
Evet.
Ya önemli konular için fasikül bence yeter ya. Mesela limit türev integral.
Limit türev integral.
Burada fasikül alacaksın abi, yapacak bir şey yok.
Aynen. Ya da fonksiyon fasikülü.
Evet, orada fasikül temelden başlıyor. En ufak bilgiyi de öğreniyorsun ya.
Evet.
Evet, çok mantıklı ya.
O iyi oluyor.
Bir de bence mesela
Vaktiniz varsa eğer, çok geride değilseniz bence fasikül çok mantıklı yani.
evet. Bir de mesela bir konudan 4-5 tane fasikülden çözmeyin. İki konudan çözün. İki kitaptan çözün o konuyu. Diğer konuyu çözün, hani parça parça ilerleyin. Yani bir konudan bütün kitapları çözmeyin. Mesela bir tane iki tane kitabı sona bırakın. Belki tekrar için diyorum.
Ha, tekrar için diyorsun.
Aynen.
Anladım.
Evet, mantıklı, çok mantıklı.
Evet, sonra sorulmak da zor oluyor dediği gibi. Ben biyolojide yaşamıştım bunu.
Aynen. Evet, hepsini birden bitirmeyin. Mesela yeteri kadar çözün. Baktınız iyi gidiyor iki kaynakta. Üçüncüye sonraya saklayın. İkinci döneme saklayın tekrar için. Diğer konuya geçin ve böylece kitap bitmiş olur. İlerleme kaydedersiniz.
Evet, ben diyeyim matematik için ben 2,5 kaynak belki iki buçuktan daha az çözdüm. Hani orijinali çözdüm.
Ciddi misin? Ben fasikül mü çözdüm?
Ama fonksiyon kitabı çözüyor. Şey, fasikül çözüm.
Ha, fasikülleri bitirdim. Bütün konulardan fasikül çözdüm. Orijinali çözdüm. 3D'yi çözdüm. Bir de en son dedim ki bir de Barış Çelenk çözeyim dedim. En zor oydu zaten. O da bitmedi zaten. Sınavın sonuna doğruydu.
Ne kadar çözdün abi? Kanka ben aldım onu da ben yoruldum ya.
Kanka önemli,
Bu ne dedim ya?
çok yorucu kitap. Önemli konuları çözdüm sadece zaten. Baktım mesela limit yorum istiyor.
Evet.
Adamın yorumları iyi, bunu çözdüm.
Ya ben bir de çözebileceğim soruyu bıraktım, çözmedim.
Trigonometri.
Çünkü çok yoruyordu ya.
Ama o kitap bayağı üst seviye bence ya.
Üst seviye kitap.
Hiç gerek yok
Evet, istiyorum.
Hani o kitap en son.
şu an.
Ben artık en son bunu bir de bunlara bakayım dedim.
Zevkine. Zevk alırsam bundan. Ben zevk alıyorum.
Şu an kesinlikle alınmaması gereken bir kitap.
Evet.
Ha, belki seviyeniz çok iyidir.
Alınır. Hani benim seviyem o zaman yetmiyordu.
Başka bir arkadaşımız sormuş bu sefer.
Ben bir şey diyeyim mi?
TYT Mat'ta ne tartışı ile alakalı bir soru sormuş ve aynı zamanda yavaş çözdüğünden bahsetmiş. Nasıl daha hızlı çözebilirim diye. Şimdi bu konuyla alakalı
Ben konu eksiğinden bahsetmek istiyorum. Eğer konu eksiği varsa ilk başta konu eksiğini kapatması lazım diye düşünüyorum. Hani çünkü bir konu olur, her denemede garanti bir soru gelir. Yani direkt 39 netten başlamış gibi olur. O yüzden hani konu eksiltmek daha mantıklı, eksik tamamlamak.
Evet, bence de ilk başta hızlanma değil de eksiklerini kapatıp sonrasında hızlanmaya odaklanmak daha mantıklı.
Hı hı.
Ben öyle yapmıştım yani.
Evet.
15 tatilde ben hatırlıyorum, ben 15 tatil, Ocak tatilinde TYT Matematik'teki bütün konularımı bitirmiştim. Çünkü bakıyorum hani kökten bir soru geliyor, o soru tipini bilmiyorum. Sonra mutlaktan bir soru geliyor, o soru tipini bilmiyorum.
evet, direkt gidiyor ya.
Aynen.
Direkt gidiyor.
Bir de bilmek lazım onu, ezbere
Ya da
Aynen,
bilmek lazım.
mesela konuya zaman harcamak uğraşıp ya da konuya zaman harcamak istemiyorsa direkt video çözümünden o soru nasıl çözüldüğünü görmesi daha mantıklı.
soru tipini ezberlemek lazım. Aynen. Aynen evet, o da olur. Onu da yapıyordum.
Ve mesela polinomlar falan ben öyle öğrendim.
Ya soru çöze çöze.
Çalışmadım.
Soru çözümüne baka baka.
Ya tek tip sayılar sorusu var ya.
Evet. Doğru, çok mantıklı hocam.
Klasik çözüm çıkıyor tek tip sayılar.
Evet, evet, aynen.
Onu bir yerden izledim. Dedim ki aydınlandım, bu böyle çözülüyormuş demek. Her deneme atlıyordum.
Ben binomda yapmıştım onu. Binomda öyle konuyu.
Ben denemede bir de öğrendiğim konuyu mesela öğrendiğim soru tarzını çalıştım ya. Ben denemede arıyordum o soruyu. Yani nerede ya bu soru falan diye bakıyordum.
Ha, bunu biliyorum. <laughs> Çözeyim.
Hmm.
Aynen şunu bir çözeyim ya diyordum ve çözünce de aşırı tamam bitti. Ve böyle mesela ben geçen videoda bahsettim zaten orijinal TYT matematik kitabını aldım diye. Sonra bir günde bir konuyu çözüp kapatıyordum o işi. Sonra denemede deniyordum işte yapabilecek miyim diye. Yapınca da zaten keyfi başka oluyor onun. Yani hızlı çözme derdi de bence şu anlık çok da sıkıntı değil hızlı çözme işi. Onu zamanla zaten alışırsınız. Bir de ben şu triyi vereyim hızlı çözmekle alakalı. Benim çok işime yaradı. YouTube'da bir tane adam vardı. Ya eleman kendi video çekiyordu böyle. 15 dakikada TYT matematiği bitirdim diye. Ya dedim nasıl yapıyor acaba diye. Açtım ben izledim o videoyu. Ve o adamın yaptığı şeylerin aynısını taklit ettim ve ben de o kadar hızlı çözdüm.
Hatırlıyor musun ne yapıyordu?
Kanka çok hızlı okuyor. Tamam mı? Soru tarzlarını artık ezberlemiş, kalıplaşmış.
Ha, çok soru çözmüş.
Ama çok soru çözüyorum.
Aynen çok soru çözmüş.
Evet, aynen.
Direkt biliyor ne yapacağını, tık tık işaretliyor, yazıyor. Sonra tabloyu çıkarıyor, çözüyor, geçiyor.
Ama ezberlemiş.
Evet, soruyu muhtemelen okumuyor.
Ben de bunu denedim. 15 dakikaya düşmedi tabii. Ama yani
<laughs>
Bir saatte 50 dakikada bitti.
en azından mesela 70 dakikada 60 dakikada çözdüğüm şeyi 40 dakikaya kadar çekmeyi başardım. 30 dakikaya kadar çekmeyi başardım ilk denemelerde falan.
Ama bunun şeyle ilgisi var. Şimdi tekrardan belirteyim. Zor bir TYT matematik geldiğinde siz 40 dakika 50 dakika çözemezsiniz kesinlikle. Bu da
Ben bu arada bu aralarda 70 dakikadan çözüyordum. Ya da 75 dakika.
ben de evet çok zamanım gidiyordu.
Evet, şu dönem hayatta imkansız o ya.
80 dakika, 80 dakika falan sürüyordu.
Hayal işi biraz.
Evet.
Yani o cidden vakit mesai istiyor. Bir de çözdükçe alışıyorsunuz zaten. Arkadaşlar şimdi sonraki soruya geçelim. Başka bir arkadaşım sormuş onu da. Demiş ki ben bir apotemi sınavına girdim ve kötü geçti. Moralim bozuldu. Yani
O bir hafta benim AYT'mi etkiledi. Çalışamadım falan yazmış vesaire.
aynen. 70 civarı yapmışsın. Yani bu dönem 70 civarı yapsam ben gerçekten çok mutlu olurdum. Eminim. Apotemiden bir de. Yani o yüzden hiç moralini bozmaya gerek yok ama herkesin bir dönüm noktası, bir denemesi olacak. Yani benim oldu. Sizin de olmuştur mutlaka.
Evet, oluyor.
O dönüm noktasından sonra Ya aynen.
Bırakmamak gerek. O momentumu yakaladığın zaman bırakmaman lazım.
Ağlayacaksın, sızlayacaksın. Ben o denemeyi aldım, yırttım böyle, yedim ağzıma falan soktum böyle sinirden. Kafayı yedim. Kağıdı ısırıyordum böyle. O kadar sinirlendim ki. Böyle nasıl çıldırıyorum evde. Sonra dedim ki ben bu sınavı yapmazsam benden bir halt olmaz dedim. Bir başladım orada. Ondan sonra aktı gitti zaten.
Hangi apotemenin miydi gene diğer noktası?
Yok. Ya kanka çok kolay bir sınavdı. Var ya ben o sınavı nasıl kötü yaptım ya. O kadar içerledim ki şeydi. Şu bilindik yayınlarında Özdebir. Herhalde Özdebir'di.
Ha.
Özdemir sen bilmiyorum ben.
Tamam mı?
Özdebir bazen kolay olmuyor ya.
İğrenç.
Kolay duruyor ama düşük geliyor, anladın mı?
Bilmiyorum ya. Ya evet. Kanka çok düşük geldi.
Hatırlıyorum ben onları.
60 mı 50 mi ne geldi tamam mı?
Evet. Türkçesi çok düşürüyor kanka. Tam hatırlamıyorum.
60. Evet Türkçe'de zaten batırdım ben.
Türkçe'de ben direkt 10 net çıkarıyordum kafadan.
Heh.
8 yanlış mı çıkıyordu?
Evet. Fix çıkıyordu kanka evet.
8 yanlış.
Çıkmama ihtimali yok ya.
Psikoloji açısından bence hani şu da olabilir. Ben diyordum ki bakıyordum mesela 50 yaptım denemeye, diyordum ki ben 50 yaptım. Peki benim seviyede olan arkadaşlarım ne yaptı? Hani o 60 yapmış, 60 küsür yapmış. Sonra diyordum ki demek ki sınav zormuş. Çok takmaya gerek yok. Next, direkt next'e diğer şeye geç. Çünkü zaten her hafta denemeye giriyorum. Her birini kafaya takacak olsam çalışamam. O yüzden bir yerden sonra umursamamayı öğrenmek lazım ya.
Sallıyorsun ya.
Evet.
Hatta ben bir ara denemeleri kontrol etmeyi bırakmıştım kötü gelen denemeleri.
O kötü bir şey. Onu yapmayın ya. <laughs> Yani
Ama illa oluyor. O yüzden kendinizi suçlu hissetmeyin.
denemelerinizi yanlış yaptıklarınıza kesinlikle bakın. Ben şu an kardeşimi de söylüyorum. Bakmıyorum diyordu. Dedim ki en azından matematiğe bak. Kendisi de 11. sınıf şu an. Edebiyata falan giriyormuş. Onları boş ver diyorum da. Ne matematiktir, fendir. Bunlara yoğunlaş, bunlara bak. Sana seneye kesinlikle lazım olacak diyorum.
Bir de mesela net konusunda sendeki netlere bakmak bayağı mantıklı. Çünkü genelde aynı sorulara geliyor.
Fen çok önemli. Evet.
O yüzden oradaki yanlışı tık doğruya çevirince garanti bir net oluyor.
Evet. Onu yaparsan diğer denemeden direkt artı bir. İsmail'in dediği gibi.
Hı.
Hı.
Arkadaşlar bir de bu dönem yani konuştuğun, arkadaşlarına konuştuğun her şey YKS olsun. Hayatında olsun yani.
Bence de o çok etkiliyor ya.
Kesinlikle etkiliyor. Mesela arkadaşınla bambaşka bir şey konuşuyorsun. Arkadaşın seni kötü yola sürüklüyor. Uzaklaş. Şey yok yani. Ya da onunla ne kadar görüşeceğini ayarla. Çünkü fazlası da zarar. Şimdi o adamın kafasında böyle bir şey yoksa sen o kafaya asla giremezsin.
Senin hedefin varsa, senin derece ve hedefin varsa.
Aynen, senin bir hedefin varsa uyum sağlayamazsınız bir yerde.
Evet.
Ya çok iyi anlaşırsın ama arkadaşın hiç çalışmıyordur.
Mesela
O zaman görüşeceksin yine. Tabii ki de görüşeceksin. Ben de görüştüm.
arada görüş.
Ama hep görüşmeyeceksin yani. Sınırını bileceksin. Bir yerde durmayı bileceksin.
Evet, bunu en iyi Eren şey yapar ya. Ben
Aynen. Ya benim arkadaşlar hiç çalışmıyordu yani açık söyleyeyim. Eleman ona söylesem suratına o da aynısını kabul eder.
<laughs> evet der direkt o da.
Hiç kanka ben zaten çalışmıyorum ki yani. Ben okula gitmem ki falan der. Öyle bir çocuktu. Hiç çalışmıyordu ama çok seviyordum. Ben de onunla görüşme sıklığımı azalttım ama hiç aramız bozulmadı.
Evet.
Aynı şekilde devam etti. Onunla buluşunca sadece kafamda ders olmuyordu işte. Başka şeyler oluyordu. Ama onun aynı yandan ayrıldığım an tekrar dersleri düşünmeye başlıyordum.
Ya mesela onu anlat.
Çalışan bir arkadaş olursa mesela biz aynı odadaydık Efe'yle.
Evet.
Beraber çalışıyorduk, beraber soru çözüyorduk. Hatta çözdüğümüz kitaplar bile %90 aynı.
Evet, hepsi aynı neredeyse.
Hepsi aynıydı.
Bir soruyu götürüyorum diyor ki İsmail ben bunu çözdüm diyor İsmail zaten. Anında anlatıyor bana.
Evet.
Çok iyi bir şey.
Hatta sonucunda, sınav
Hiç yaşayamadım abi.
Çok iyi bir şey.
sonucunda Efe 4000 kaçıncı olmuştun?
Hiç yaşayamadım.
4.
4004. oldu. Ben 3
Yok 4059.
4059.
Yani direkt 4059.
4000. oldu. Ben de 3400. oldum. Yani YKS derecemiz bile aynı neredeyse.
Neredeyse aynı evet. Ya bir de şey işte.
Biz seninle nasıl benzeriz ya hiç? Ortak bir şey yapmadık. Hiç alakamız yok.
Seninki bence şans ya.
Eren'le aramızda 20 kişi var.
20 kişi var aramızda.
20 kişi geçmiş mi?
4079 bende. Bu arkadaşlar yani bilmiyorum. Garip ya.
<laughs> Bu arkadaş ya ben onu diyeyim. Şimdi benim arkadaşım İsmail adam 3000 küsürüncü oldu. Hani bir şey konuştuğumuz zaman geliyor mesela bana bir soru hakkında bir şey diyor. Yeni bir bilgi öğreniyorum, anladınız mı? Hani bu yüzden aslında biraz da bunun hakkında konuşmak, biraz hayatınıza bunu adapte etmek bu yüzden iyi. En ufak aldığınız bilgi işinize yarıyor yani.
Hı hı.
Doğru diyorsun. Psikoloji açısından da arkadaşlar bu dönem kendinizi sakın eve kapamayın. Elbet çıkın bir şekilde. Mesela ben küçük bir yerde yaşıyordum. Ben ne yapıyordum? Kütüphaneye gidiyordum. Kafede çalışmayı tercih eder miydim? Yani kafe kütüphane oluyor. İstanbul'da şu an çok var.
Evet biz yapıyorduk onu ya.
Ya keşke bende de öyle bir şey denk gelseydi. Benim orada yoktu. Kafeye gittiğinde müzik de çalıyor arkada. O olmaz. Sessiz sadece kütüphane, kafe ama.
Ben
Ya ben öyle bir şansım olsa direkt oraya giderdim kendimi. Saatlerce oraya atardım.
Biraz evet sosyalleşmek de önemli ya. Tek başına kaldığın zaman kendi kendini yiyorsun biraz da.
Aynen. Dışarı çıkın arkadaşlar yani.
bir de mesela kütüphanede yeni hani sizinle beraber aynı şekilde çalışan bir düzen olan biriyle tanışabilirsiniz.
Evet o da çok etkiler yani.
Arkadaşlar gidin kütüphaneye, elbette denk geliyor ya. Biri bir şey soruyor falan filan.
Hı hı.
Evet ya bu study buddy olayı var ya bence iyi bir şey yani gayet iki kişi çalışmak.
Senle çalışıyordun. Aynen. İyi bir şey oğlum. Çok iyi. Psikolojin rahatlıyor en azından. Bir kişinin daha seninle aynı durumda olduğunu görüyorsun.
Aynen.
Kendini rahatlatıyorsun yani bir nevi.
Evet.
Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyoruz. AYT Mat hakkında bu dönemde ne yaptığımız hakkında neler çözdük. Detaylı video çekmek istiyoruz. Bu videoda biraz yüzeysel oldu. Başka konulardan da bahsettik. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Evet ya, AYT Mat'a biraz fazla sormuşsunuz, onu gördük. Onun için video çekebiliriz. Bu psikoloji kısmı da çok sorulmuş. Bence bunun için de çok güzel bir video fikri var.
Psikoloji biraz araştırmamız lazım bence ya.
Evet.
Psikoloji hakkında insanlara ben tavsiye verecek şeyi yeterlilikte hissetmiyorum kendimi.
Daha aynen. Ya kendi yaptığımız deneyimleri anlatabiliriz
Çünkü öyle bir durumda değildik.
Evet.
ama bir video başlığında bundan bahsedebiliriz.
Çevremiz iyiydi.
Bir de TYT Mat için bir şeyler yapalım. Ya çok sorulan sorular üzerinde gidiyorum. Biraz düşünüp ama aytmat kesin gelecek.
Aynen. Diğer
AYT Mat ve AYT Fen kesin gelecek. Değil mi?
aytmat kesin gelecek. Sizin isteğinize göre AYT Fen'i de detaylı bir şey çekebiliriz.
Aynen. Daha detaylı da.
İstemezseniz çekmeyiz yani size bağlı.
Öyle yani arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Spotify Wrapped yayınlanmış. Ne yap?
Ne yapayım? Çok önemli bir şey ya. <laughs> Sanki şey ya. Allah Allah.
Oh my god, sonra aç bakayım hemen.
<laughs> Oğlum Spotify Wrapped ya.
Kimi dinlemişsin ya?
Wrapped. Kanka gelmiş ya burada.